Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün aslında direkt olarak Bağkurluları ilgilendirecek bir konuyu konuşacağız. Çünkü 2026'da ihya sistemi değişiyor deniliyor, prim oranları artıyor ve bazı teşvikler tamamen kaldırılıyor. Peki kimler etkilenecek, kimler avantajlı çıkacak? Tabii ki bu soruların yanıtı kimde? SGK müşavirimiz sevgili Dilek Ete'de. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanımcığım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Şöyle, siz bana daha önce bir metin atmıştınız. Bunu Twitter'da da paylaşmıştınız, X'te paylaşmıştınız. Yani görünen o ki benim anladığım Bağkur sigortalıları için 2025 ve 2026 dönemi oldukça kritik geçecek. Peki neden böyle? Neler değişecek, neler olacak?
Şimdi aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bir aile olarak kabul edersek bu ailenin üvey çocuğudur Bağkurlular. O kadar çok çektiler ki öyle böyle değil. Bir kere tescilleri verilmedi. Geçmişte esnaf, küçük esnaf iş yeri açmış, şirket ortağı olmuş. Diyorlar ki 2008 öncesi bir ödeme yapmadıysam ben onları saymıyorum. Bu Bağkur tescil vardı. İkincisi, Sayın Erdoğan seçim öncesi seçim vaadi olarak 9000 günü 7200'e düşüreceğim dedi. Herkes bununla ilgili bir beklentiye girdi. Hatta içlerinde biraz sonra konuşacağız. İhya yaptılar, borçlanma yaptılar. 2 seneyi aşkın süre oldu, 2,5 sene oldu. Bu 7200'e düşme de gerçekleşmedi. Bir de ihya yapmak istediklerinde ödedikleri rakam çok yüksek bir rakama geliyor. Biraz sonra açarak anlatacağım. Bir de üstüne üstlük şimdi 2025 bitmesine yakın dediler ki biz sizin ödeyeceğiniz rakamı yukarı taşıyoruz. Biz bekliyoruz ki Bağkurlara artı bir şey gelsin, tam tersi eksi bir şey geliyor. Şimdi böyle bir sırayla anlatayım Ebru Hanımcığım. Şimdi eğer prim gününüz dolmuş, dolmamış hiçbir önemi yok. Emekli oluncaya kadar 2008'den sonra şirket ortaklığınız varsa, vergi kaydınız varsa ya da küçük esnafsanız devlet diyor ki zorunlu Bağkurlusun kardeşim. Bana prim ödeyeceksin. Bunu derken Nisan 2021'e kadar çıkardığı bazı kanunlarla geçmişe dönüp bütün o borçları da günleri de sildi. Kimini 63 koduyla sildi, kimini 84 koduyla, kimisini 76 koduyla. Bunu ben Twitter'da da 2 gün önce gündeme taşıdım. Bu kodlarla sildi ve dedi ki bana 2021 Nisan'a kadar Bağkur'unu ödemeyen kişilerin günlerini de sildim, borçlarını da sildim. Aslında bakın emekli sandığında böyle bir şey olamaz. SSK'da böyle bir şey olamaz. Yani yanınızda çalıştığınız kişinin primlerini ödemediğinizde devlet onu sizden alır. Ama Bağkurlu'ya böyle bir şey yaptı. İş adamlarına, büyük şirket sahiplerine böyle bir şey yaptı. Şimdi bu kişiler emeklilik zamanı geldiğinde özellikle EYT'de ya benim günlerimi sildiniz, bana geri verin o günleri dediğinizde buna biz ihya diyoruz, canlandırma diyoruz. Ya ben geçmişte ödeyememiştim ama şimdi emekli olacağım, bunları ödeyeyim. Bunları ödeyin dediğinizde bu yılın sonuna kadar bunun hesaplamasını şöyle yapıyordu Sosyal Güvenlik.
Senin prime esas kazancın ne? En düşük asgari ücret neyse, genelde Bağkurlar en düşükten ödüyor. En düşük asgari ücret prime esas kazancının %32'sini alıyordu. Buradan da aylar 30 kabul ediliyor. 30'a bölüyordu bunu. Günlük prime esas kazancını buluyordu. Onu da 30'la çarpıyordu tekrar ve size diyordu ki siz bugün için günlüğü 301 liradan bize ihya yapabilirsiniz. Bakın günlüğü 301 lirayı eğer böyle bir yıl satın aldığınızda, 2 yıl satın aldığınızda karşınıza korkunç rakamlar çıkıyor. Şimdi bunun örneğini de yapabiliriz belki programımızda vakit olursa ama yine de insanlar emekli olacak diye bunu ödüyordu. Şimdi bu %32'yi %45'e çıkarıyor. Bu da ne demek? Bu senenin sonuna kadar eğer bu %45 gelmiş olsaydı, yani 2026'dan başlayacak, karşılaştırabilsin diye insanlar söylüyorum, 301 lira değil günlüğü 390 liradan ödeyecek. Şu an 301 liradan borçlanabiliyoruz, ihya yapabiliyoruz bu yılın sonuna kadar. 2026'dan itibaren artık prime esas kazancın %45'i olacak ve onunla borçlanacağız. Şimdi Ocak 2026'dan itibaren asgari ücret değişecek ve bütün borçlanma rakamları değişecek. Hem asgari ücrete gelen zam kadar artış olacak hem de prime esas kazancın %45'i alınacak diye artış olacak. Şimdi ben Bağkurlara diyorum ki özellikle prim günü doldurmaya yakın olanlar, yani önümüzdeki bir ya da 1,5 yıl içerisinde emekli olacak. Bakın Aralık sonuna kadar yapacağınız bir ihya başvurusunda size çıkan ödeme evrağı teslim edilinceye kadar size. Diyelim ki ben Dilek Ete olarak 25 Aralık'ta gittim başvurdum. Günlüğü 301 lira. Bana bir rakam çıkaracaklar. Bunun yazısı en erken bir ayda gelir. Ocak 2026'da gelecek. Bana diyecekler ki Dilek Ete işte 800 bin lira ödemen lazım. Ben bu elime tebligat geldikten sonra 3 ay sürem var. 3 ay içerisinde ödeyebilirsin. Yani aralığın sonuna kadar yaparsanız aslında bu tebligat size ulaştıktan sonra 3 ay içerisinde ödeme imkanınız var. Ben bununla ilgili belki de, yani inşallah olur ki temennimiz o yönde, kredi olanağı sağlanması konusunda bir kamuoyu oluşturulmasını, bir baskı unsuru oluşturulmasını düşünüyorum. Çünkü geçmişte bu oldu Ebru Hanımcığım. Yani dediler ki bankalar, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Vakıfbank gibi devlet bankalarından gidip kredi alın, emekli aylığınızdan kesintiyle bunu ödeyin. Belki böyle bir şey olabilir. O yüzden bu süreci kaçırmayın. İkinci bir şey yine kamuoyu oluşsun diye söylüyorum. Şimdi diyelim ki Bağ Kurulu'nun bütün çalışmaları tamam. Bu bir erkek Bağkurlu olsun. 9.000 güne ihtiyacı var. Ya adamın 8.000 günü dolmuş. Ama ödemediği 2.000 günü var. Şimdi devlet diyor ki ihya yaparsan hepsini vereceğim sana diyor.
Ya kardeşim adamın 1000 güne ihtiyacı var. Sen askerlik borçlanmasında, doğum borçlanmasında, avukat staj borçlanmasında, doktora borçlanmasında, yurt dışı borçlanmada tamamında istediğin kadar borçlanma hakkını veriyorsun. Yani ben 18 ay askerlik yaptım diye 540 gün borçlanacaksın demiyor. Ya da ben 2 çocuk doğurdum 1440 günü de satın alacaksın demiyor. Ama bu Bağkurlulara, yani bu üvey evlat muamelesi yapılan kişilere diyor ki tamamına ihya yapacaksın. Güzel kardeşim, hem rakamı arttırdım, hem ben çok yüksek ödüyorum sana, hem de düşük aylık veriyorsun, emekli aylığım da düşük SSK ve emekli sandığına göre. Bir de dönüyorsun bana diyorsun ki hepsini vereceğim. Şimdi 10.000 günü 9.000 günün üstündeki günle emekli etmek ve sonuçta dönüp de 6.000 günle 5.000 günle emekli ettiğin kişiyle aynı maaşı vermek ne anayasanın eşitlik ilkesine sığar ne vicdana sığar. O yüzden burada ihya
Ne de vicdan.
ihtiyacı olduğu kadarın ihya edilmesini tekrar yasal düzenlemede bu torba yasanın içerisine koymamışlar ama bir şekilde girmesi lazım. Yoksa esnaf Ebru'nun tamamını satın alamaz. Bakın büyük şirketlerden bahsetmiyorum. Limited şirketler, işte anonim şirketlerin ortakları, gelir durumu iyi olanlar zaten onlar ödüyorlar. 3'e 5'e bakmıyorlar. Ama küçük esnaf bakın kan ağlıyor.
Esnaftan bahsediyorsunuz.
Biz bu hafta Sosyal Güvenlik Müşavirleri Derneği olarak İzmir Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Yalçın Atay'ı ziyaret ettik. O görüşmede de söyledik. Bazı esnaf kepengini açıyor, siftahsız kapatıp gidiyor. Şimdi bu adama siz emekliliği bu kadar geciktirirseniz, çünkü emeklilik sadece aylık değil, bakın sağlık açısından da çok önemli. Doktora gidemiyorlar bağ-kur ödeyemedikleri için. O yüzden çok önemsiyorum bu konuyu. Lütfen etrafınızda Bağkurlular olursa bu videoyu da onlarla paylaşabilirsiniz. Benim Bağkur için 7200 güne düşer mi bu, bekleyeyim, bu ihyayı yapmayayım kısmında olan kişilere de şunu söylemek istiyorum. Biz bütün 2026 bütçesine baktığımızda, 2027'nin planlamasına baktığımızda aslında bir seçim döneminin 2027'nin ortaları gibi olduğunu sinyallerini görüyoruz. Rakamsal olarak yani bir şey duydum, Ankara'da şunu tanıyorum falan, kesinlikle öyle bir şey söylemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Bütçenin içerisinde 2027 sanki hedefleniyor. Çünkü orada rakamları birden yukarı taşımışlar. Şimdi böyle olunca o tarihte gelecek bir seçim takviminden yola çıkıp bugünden emekliliğinizi ertelemek ve o 7200 güne de belki 2008 sonrası girenlerin prim gününü düşürecekler. Çünkü bir şey söylemiyorlar ki 1 milyona yakın esnaftan bahsediyorlar. Ama kimi kapsayacak ondan kesinlikle bahsetmiyorlar.
Yani 7200 gün için çok fazla umutlanmaya gerek yok anladığım kadarıyla.
2,5 sene geçti. Ben ne zaman bir çalışma yapacağız deseler vatandaşın lehine bir çalışmayı çok görmüyorum yani. En iyi çıkardıkları yasa EYT yasası, onu bile eksik topal çıkardılar. Dolayısıyla buradan Bağkurlu vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. İkincisi, Eğer askerlik borçlanmasıyla bağ-kur aynı anda varsa ve bağ-kur ihya ile tamamlayabiliyorsanız lütfen ikisini birden ödemeyin. Maaş arttırmak için yapacağınız planlamalar ne yazık ki EYT yasası çıktığından beri istediğimiz kıvamda değil. Yatırdığınız paranın karşılığını Bağkur'da göremiyorsunuz.
Evet.
İkincisi, bu torba yasa geçerse teşvik veriyorlardı genç Bağkurlulara, genç şirket kurmuşlara. Çok da güzel bir şeydi. Ebru Hanım, onu da kaldırıyorlar. 2026'da o prim desteği, bağ-kur primini devletin ödeme kısmı artık gündemimizde olmayacak. Özetle ez cümle, lütfen Bağkurluysanız bu dönemi kaçırmadan bu yılın sonuna kadar başvurularınızı yapın. Bağ-kur tescil mağdurları, ihyanın tamamını ödemek zorunda kalanlar, 7200 günü olanlar birlik olun ve bunu kamuoyuna taşıyın. Siz ne kadar çok gündeme getirirseniz o kadar çok öne çıkar. %45'i kabul etmeyin. %32 dururken neden %45'e çıkarıyorlar? Zaten çok ödüyor Bağkurlular. Dolayısıyla buna dikkat edin ve bu yılın sonu gelmeden bir başvurunuzu yapmayı atlamayın. Gerekirse 3 ay sonra ödemezsiniz. Sonra tekrar yapabilirsiniz. Bir kereye mahsus bir başvuru da kesinlikle değil bu.
Evet. Altını tekrar çizelim. Aralık 2025'te ihya talebi yapmak gerçekten avantajlı. Çünkü Mart 2026'ya kadar bugünkü oranlarla ödeme imkanınızda da sahipsiniz. Evet. Görünen o ki yine Bağkurlular için 2026'da çok iyi bir yıl olmayacak gibi görünüyor. Evet. Peki. Ayrıntıları takip etmeye devam edeceğiz. Siz çok sağ olun. Gerçekten bütün gelişmeleri sizden öğreniyoruz. Herkesin avantajına şeyler de anlatıyorsunuz bize. Ben izleyicilerimiz adına da bir kere daha teşekkür ediyorum. Bugünü de böyle kapatıyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.